Evet arkadaşlar, günün kralı.
Aa, şurada var iki.
Gördüğünüz gibi ışıktan da çok belli oluyor mu? Şöyle yaklaşayım zoom'la.
Aa, yumurta varmış burada.
Kara kafa. Şöyle sizinle beraber çekelim mi?
Daha küçük yumurtalar var da o iyi bence.
Evet. Yukarıda da var bir iki tane.
Şöyle elimi de koyayım biraz.
Şu tarafa doğru gidelim.
Çok avuç kadar değil ama yine de oldukça büyük.
Mesela şu taraf, şu taraf güzel.
Şöyle bir sökelim bunu.
Ha, şurada da var.
Evet, onu diyorum.
Ama bunu yemişler.
Evet. Gayet güzel. Bakın. Tek örnek ama etrafında başka yok. Çok seyrek boletler. Daha çok imparator mantarı buluyoruz. Ama zemin güzel. Yağmur da işe yaramış. Yarayacak gibi de duruyor. Bakalım ilerleyen günlerde daha bol avlar olacak gibi duruyor. Ava devam. Evet. Mantarcının kara gün dostu diyebileceğimiz küflü. İlkbaharda, sonbaharda. Ama tabii burada yağmurları yediği için şimdi bir size zoom yapıp göstereceğim. Renk biraz karar vermede zor ama e, sık topladıysanız küflüyü bu şeyi zaten fark edersiniz. Şöyle bir göstermeye çalışacağım size. Zoom yapabilirsem. Bakın. Şurada yine hafif bir parçalı görüntü var şapkada. Şurada hemen yanında bir tane daha var. Burada biraz daha net. Bakın. İşte bu da küflü. Şurada zaten biraz zarar da görmüş. Bakın. Belki bir vargetesi olabilir. Bilemiyorum. Ee, Russula virescens var. Alba belki vardı, hatırlayamıyorum tam şu an ama e, belki o türlerden biri de olabilir alt vargetelerinden. Ama küflü mantarı, küflü mantar çünkü Russula zaten saptan belli. Bunun da yenilebilir bir tür olduğunu düşünüyorum. Sepetimiz güzelleşti. Şöyle çok güzel örnekler var. Boletler de şöyle. Sayısı az ama yine de birkaç tane de bize yetecek. Evet, bunları da sepete alalım ve devam edelim.
Arkadaşlar evet, bir dünya rekoru e, başvurusu yapacağız. Ona hazırlanıyoruz şu an arkadaşlarla. Videomda genelde başka arkadaşları görmüyorsa misafirlerim var. Serbülent ve Esra.
Merhaba.
Şimdi burada size çok acayip bir şey göstereceğiz. Serbülent, elini koyar mısın üzerine? Evet, kaybolduk. Ee, şöyle garip bir yerdeyiz. Yani yola çıkmaya çalışıyoruz. Ee, bir de Leçunum geldi oradan Esra'dan. Kaybolduk ama güzel bir kayboluş oldu. Yolumuzu buluruz ama bunu bulamazdık muhtemelen. Şimdi sizinle beraber koparacağız.
Oh, bir tane daha.
İnanmıyorum gerçekten. Yani benim ellerim büyüktür arkadaşlar. Uzun yıllar basket oynadım. Şöyle söyleyeyim. Basket topunu tutabilirim böyle ellerimle. Şöyle gösteriyorum size. Bakın. Yani gerçekten inanılmaz. Çok acayip. Serbülent. Evet.
Çok sağlam da duruyor.
Bu şeref senin.
<laughs> Teşekkürler kardeşim.
Sök bakalım.
Oo süper ya.
Altı da kısıl acaba. İnşallah yemyeşil değildir.
Of kocaman. <laughs> Ay ya.
Şöyle sese de yakın yapayım.
Yani bu. Of.
Evet. Güzel güzel.
Şu güzelliğe bak.
Güzel. Biz bunda bir aile doyururuz herhalde. Gerçekten arkadaşlar.
Bu Alplerdeki mantar avına benzedi bu.
Süper oldu bu ya. Bugünün ödülü bu olabilir. Biraz yeşil ama olsun. Ya böyle bir şeyle karşılaşmak bile çok iyiydi. Evet Serbülent, tebrik ediyorum seni.
<laughs> Harika. <laughs>
Oradan Esra bana kaş göz yapıyor. Bir tane daha var diyor.
Bir tane daha var galiba.
Onu da sen bul hadi, kızma bana.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi role play yapıyoruz.
<laughs>
Ee, şey geziyorduk ee, burada doğru,
Aşağı git şuraya doğru.
Kayboldu.
buraya doğru. Evet, Esra gördü uzaktan, bana söyledi ve şimdi oraya doğru gidiyorum.
Ya niye çaktırıyorsun?
Evet, bizde yalan yok. Esra sen bana onu gösteriyorsun. Ben burada iki tane daha buldum ama. Bunun, arkadaşlar bunlar gerçekten rol değildi ama.
Evet. Gitmek istemedim. Oo.
Evet, şurada bir, şurada iki ve şurada üç arkadaşlar.
Aman Allah'ım.
Ya inanılmaz.
Açalım. Gerçekten inanılmaz.
İnanılmaz.
İşte gitmedim sen bul diye.
Evet, bir, iki ve üç. Şunu alıyorum.
Almadım, uzak kaldım.
Tamam. Önce resimler çekilsin. Şurada var. Peki o zaman.
Aa şurada da var.
Yok artık.
Vallahi şurada. Kocaman o da.
Esra, ben oraya gidiyorum.
Güle güle.
Sen resimleri çekmeye devam et.
<laughs> Ben bunları toplayayım
<laughs> Müthiş.
Serbülent, elinde elin gözükmüyor kardeşim.
mı?
<laughs> Ben aşağı doğru gitmeye devam ediyorum. Şöyle bastığımız yere dikkat edelim. Burada şeylerden. Evet, şunu mu gördün Serbi? Ha?
Evet evet.
İnanmıyorum ya arkadaşlar. Yani üç yıl oldu herhalde. dördüncü yılım mı? Mantar avı yapıyoruz. Yani bu kadar büyüklerine gerçekten hiç rastlamadım. Böyle bir yerde de rastlamadım. Böyle bir orman yapısı olan yerde. Yani gerçekten inanılmaz. Şöyle elimle size tekrar göstereceğim.
Alper. Devam ediyor, gel.
Devam ediyormuş arkaya doğru. Şöyle tekrar göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar. Az önceki bir, iki, üç, dört.
Aa süper ya. Burada da var.
Şurada az önce yanına gittiğim şu, şöyle temizleyeyim bari daha net bir görüntü verelim. dört, beş. Bu biraz daha hasta gibi diğerlerine göre ama yine de bakın aşağıda sapı çok güzel. beş. Devam ediyoruz.
Burada var.
Yok artık. Burası ne olmuş böyle?
O zaman bizi bekliyormuş.
Evet, tabii iyice artık yorulmuşlar ama.
Oo, altı da evet.
Serpil bunu sök bakalım. Bu bayağı yeşil olabilir. Ya bunun sapını kurtarsak arkadaşlar zaten iki bolet kadar yani.
Evet. Doyar. <laughs> Evet, altı kötü olmuş.
Altı kötü ama yani sapını dahi kurtarsak bize yeter. Yani inanılmaz. Gerçekten çok acayip bir deneyim oldu. Sepetimiz de dolmuştu. Şöyle bir Serpil poz alayım şöyle iki elimle.
<laughs> Ya süper ya.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğrafları çekeceğiz ve sökeceğiz. Zaten en son sepetin de görüntüsünü bu kısmın sonuna sepetle karşılaştırmak için de koyacağım. Evet, ava devam ediyoruz.
Koparıyorum.
Arkadaşlar sepet dolmuştu zaten.
Gel gel. O, bu tarafa gel.
Şöyle göstereyim size. Şöyle sepeti doldurmuştuk. Şimdi elimizdekileri en azından şapkayı ve sapı ayrı yapayım diye ben geri çıkayım dedim. Size az önce videoyu çektiğim yerin e, yarım metre üzeri. Bakın şurada görebiliyor musunuz mantarı? Evet, ben de göremiyordum zaten. Bakın. Yani gerçekten iyice tabii yağmurdan dolayı şey olmuşlar.
Aa, bu benim attığım, demek ki onu <laughs> görmüşüm.
Şurada. Şimdi ileri doğru gideceğim. Önce bunu bir alalım mı? Önce bunu bir
Allah Allah. Baksana ben şunu atmıştım, arkamda bunu görmemişim demek ki az
Şöyle sepetin yanına koyalım.
Önce bunu bir alıyorum bakalım.
önce.
Bu sepet kadar zaten nasıl? <laughs>
Aa, ama bu leçunummuş bak.
Evet, Leçin'im.
Bak.
Benim attığım Leçin'im ama oradaki gerçek sanırım.
Tamam, bunu şuradakine gidiyorum.
Evet, oradaki gerçek.
Şurada Serbülent, orada üç tane var abi.
Ben üstümü şey
Esra.
Dur.
yapacağım.
Esra.
Kapşonluyu çıkaracağım. Taşıyamayacağım gibi.
Yani bastığımız yerleri yaprak deyip geçmiyoruz.
Aa, çok iyi ya.
Yani bir gün daha erken bulsak, belki iki gün daha erken bulsak.
Evet, yağmurdan önce bulsak çok iyi.
Evet, yağmurdan önce bulsak çok daha iyi olacaktı.
Biraz kötü oldu.
Bunlar iyice kötü olmuşlar ama
Ben şuradaki de koparmaya gidiyorum, hakkınızı helal edin.
sapı güzel Serbülent. Bence sen iki elle alsana, ben tek elle onu parçalayacağım çünkü iyice.
Çevre.
Hatta buradaki bayağı kötü olmuş ya.
Esra çok kötüyse bırak. Spor dağıtır en azından.
Bak.
Evet, bayağı hasta
Oo, bu kötü
Ah.
olmuş zaten ya.
olmuş.
Çok kötü olmuş.
Evet.
Sapını alalım mı?
Bakalım.
Karıncalara.
Sapı nasıl bu kadar sert oluyor, bu kadar şey olan mantar? Gerçekten ilginç arkadaşlar. Yani şu baksanıza. Yani kadrajı elime göre artık siz ölçekleyin. İnanılmaz ya.
Bunu bırakalım şöyle.
Tamam.
Seneye belki.
Serbülent, bence bunlara da ellemeyelim. Bunlar da kalsın.
Hmm, evet, kötü olmuş.
Evet, hiç kötü olmuş. Zaten altı yeşil. Zaten yeterince de bulduk bence. Bunlar kalsın. Ama bunun sapı beni şaşırttı gerçekten. Bu kadar şey olmasını beklemiyordum yani. Bayağı sağlam gibi ama görüntü şu. Evet, şimdi diğer bulduklarımızı da yanına götüreyim.
Arkadaşlar meşhur sepetin biliyorsunuz boyutunu. Görüntü bu. Yani inanılmaz gerçekten. Böyle bir şey ilk defa tecrübe ediyorum. Değişik bir duygu. Evet, şimdi sepetimiz doldu, ne yapacağız onu düşünüyoruz. Bakalım.
Kapşonlu yapıyor.
Kapşonluyla çıkacağız.